Sihirli su. Tesadüften yeni bilgiye yol. 20. asrın 60. yıllarında Almanya'da bir laboratuvarda o zaman için akıl almaz bir olay baş verdi. Laboratuvarda çalışan birisi yanlışlıkla arıtılmış suya içerisinde çok zehirli maddeler olan bir ampul düşürmüştür. Ampul düşerken hasar almamıştı. Kadın ampulü sudan çıkarmadan gitmiş. Bu ampul suda 3 gün kalmıştır. Hermetik kablaştırmada olduğundan ve aynı zamanda ampul hasarsız olduğundan onu sudan başka birisi çıkarır ve olayı unuturlar. Neticede bu su laboratuvar farelerine içirilmiştir. Bir süre sonra fareler ölü bulunmuş. Anında suyu analiz yapmaya, olayı araştırmaya başlamışlar. Kimyevi açıdan su temiz çıktığı halde, zehirin kodu suya bir şekilde yansımıştı. Netice göz önündeydi. Bu olay detaylı olarak su analizinin